Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok kolay ama inanılmaz lezzetli bir tarifle karşınıza geldim. Bazen canınız hiçbir şey yapmak istemez. Hemen böyle şipşak bir şey yapayım ama çok lezzetli olsun dersiniz. İşte bu tarifte onlardan biri hazır mantıyla yapacağız. Gerçekten hemen böyle marketten bir hazır mantı alıyorsunuz. Buzluğunuzda varsa çıkartıyorsunuz ve bu güzel lezzetli tarifi yapıyorsunuz. Daha fazla lafı uzatmayacağım. Hemen yapacağım. Sonucu birlikte görelim. Şöyle tavama tereyağı alıyorum. Biraz da sıvı yağ. Mantımızı kavurarak yapacağız. Bu yağda kavuracağız. Böyle klasik haşlamayacağız. Lezzetine lezzet katacağız. Mantıları öyle buzlu buzlu atıyoruz. Mantıları güzelce kavuruyorum. İşte bakın çok güzel bir şekilde kavruldu, renk değiştirdi. Şimdi salçasını koyuyorum. Dolu dolu yemek kaşığı biber ve domates salçası karışık. Domates sosunu da koyuyorum. Biraz nane, biraz pul biber. Biraz da karabiber. Ve üzerine çıkacak kadar da sıcak su koyuyorum. Her mantı farklılık göstereceği için yavaş yavaş ilave edebilirsiniz. Şöyle karıştırıyorum. Çektirme makarna gibi yapacağız. Biraz da tuz. Ve kapağını kapatıyorum. İşte çok güzel bir şekilde sosuyla birlikte pişti. Mis gibi kokuyor. Üzerine biraz da sarımsaklı yoğurt.
Üzerine biraz da maydanoz koyuyorum. İsterseniz biberli yağ da yapabilirsiniz ama tereyağı ve biberi içine de koyduğumuz için ben biraz da renk versin diye maydanoz koyuyorum. İşte bakar mısınız şu güzelliğe? İnanılmaz kolay olmadı mı? Hazır mantıyı böyle güzel bir sosu çektire çektire pişirdik ve çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli ama kolay tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.